Ortaokulun 3. sınıfında hayatımı değiştiren bir büyük hadiseyle karşı karşıya kaldım. Ortaokulun son sınıfında bizim Sivas Lisesi'nin orta kısmında bir resim öğretmenimiz vardı. Allah ondan milyon kere razı olsun, hayatımı değiştirmiştir. Bir gün derse girdi ve dedi ki çocuklar, bir Türk'le bir Avrupalı arasında ne fark vardır? Ben sınıfın en arka sıralarında oturan zavallı mız mız iki kelimeyi yan yana getirip konuşmaktan aciz bir çocuktum. Ben buna cevap veremedim ama arkadaşlarımın şehadet parmakları havayı yırtmaya, çizmeye başladı. Lütfü Bey hepsine teker teker söz verdi. Arkadaşlarım kalkıp düşündüklerini söyledi. Efendim biz kahraman bir millet. Otur otur, değil değil. Efendim biz Müslüman bir. Hayır hayır oturun. Efendim biz misafir bir. Hayır hayır. Biz temiz. Ne söylediyse arkadaşlarım, Lütfü Bey katiyen onları dinlemedi. Benim de her defasında merakım çoğalmaya başladı. Acaba bizim Batılılardan farkımız nedir? Lütfü Bey bunların hiçbirisini kabul etmediğine göre. Sonra cebinden bir dolma kalem çıkardı. Bugünkü gibi aklımda, hayatıma çok tesir etmiştir. O bakımdan her yerde anlatıyorum. İki şehadet parmağının arasına aldı. Dedi ki çocuklar, bunu bir demir parçası olarak kabul edin. Bir Türk'ü ve bir Avrupalıyı karşınıza alarak bu demir parçasını ona gösterirsiniz. Ve sorarsınız, dersiniz ki bu demir yürür mü? Türk der ki sen bugün sol tarafından kalktın galiba babalık. Bunun canı yok ki yürüsün. Yürümez der ve çeker gider. Ama Batılı der ki ben bu demirden otomobil yaparım. Bunun üzerine binerim ve ben bu otomobili, yani bu demiri dağ başlarına kadar çıkarırım. Yürütürüm ben bunu ve yapar ve yürütür. Çocuklar, bir Türk'e ve bir Avrupalıya bu demir parçasını sorarak gösterirsiniz. Dersiniz ki bu demir yüzer mi? Türk der ki dünyada demirin yüzdüğünü kim görmüş ki sen bize böyle saçma sapan sorular soruyorsun? Tahta olsa amenna yüzer ama bunu denize veya suya korkmaz, bu suya batar ve yüzmez der, çeker gider. Ama Batılı der ki ben bu demirden gemi yaparım, içerisine yüzlerce yolcu oturttururum, tonlarca yük bindiririm ve ben bu demiri deryalarda yüzdürürüm ve yapar ve yüzdürür. Çocuklar, bir Türk'e ve bir Avrupalıya sorarsınız bu demir uçar mı dersiniz. Türk bu defa gelir sizin yakanızdan yapışır ve sizi sarsmaya başlar. Der ki münasebetsiz adam, deminden beri saçma sapan bir takım sorularla bizi ciddiye almıyorsun. İnsan canlı olduğu halde insan uçamıyor. Bu demir nasıl uçar? Uçmaz der, çeker gider. Ama Batılı der ki ben bu demirden uçak yaparım, içine yüzlerce yolcu oturturum ve ben bu demiri gökyüzünde uçururum ve yapar ve uçurur. Çocuklar unutmayın. Bir Türk'le bir Batılı arasında şu fark vardır. Batılı aklını kullanır, aklını, Türk aklını kullanmaz. Türk aklını kullanmadığı için Batı'nın gerisinde kalır. Namusum ve şerefim üzerine yeminle söylüyorum. Dünyamı alt üst etti. Şaşırdım kaldım. Biz niye aklımızı kullanamıyor? Acaba dedim kendi kendime, bu Batılıların beyin ağırlığı bizim beyin ağırlığımızdan daha mı fazla? Allah onların beyinlerine 3 kilo 5 kilo ağırlığında beyin koymuş da Kafataslarını affedersiniz. Bize gelince bize 1,5 kilo ağırlığında beyin var mı? Geldim evde ansiklopedilerine baktım. Hayır, Batılıların beyin ağırlığı ne kadarsa bizim beyin ağırlığımız da o kadar. Peki biz neden Batı'nın gerisindeyiz? 4 yıl okudum ben liseyi. 4 yıl bu sorunun cevabını düşündüm.